Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün değişik bir içerikle karşınızdayım. Ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün ticari araçları aldım. Tamam mı? Bak şimdi. Şöyle mesela Kangoo'muz var. Beeper'ımız var. Burada Vito'muz var. Fiat Ducato'muz var. Ve Ford Transit'imiz var. Yanında da şöyle 2 ton, 3 ton ve 4 ton olmak üzere 4-3 adet böyle cisimimiz var. Bunu alacağız. Arabanın arkasına takacağız. Ha bu şu gördüğünüz var ya rampayı. Buraya çıkmaya çalışacağız. Hangi araç ne kadar çıkarabilirse, hangisi başarılı olursa. Şimdi bu küçük araçlar büyük ihtimal başarılı olamayacak. Çünkü güçleri yetmeyecek de şu büyük araçlara bakacağız artık. Hangisi daha başarılı olur diye. Şöyle ilk aracımızdan başlayalım. Bak şu bütün kaplamalar bozuldu güncellemeyle beraber. Şu arabada inme falan güzel oldu da kaplamaların hepsi gitti. Haydi. Şimdi yapmazsak olmaz zaten ya. Vallahi bir kere unutmazsam olmaz. Ses açmayı unutmuşum. Bu sefer fazla açmayacağım çünkü şu şeyden taşları ben üstüne koydum. Ramörkleri. Fazla ağırlık yaptığı için ses çok çıkıyor. Şöyle gidelim. Bak 2 tonla başlıyorum aga. 2 tonu bağladım. Kango 2 tonu çekebilecek mi diye düşünürken ancak pati atıyor lan Kango. Fena değil de gücü bitti gibi. Kango'nun gücü bitti. Bir dakika dur. ESC'yi kapatırsak daha 2 ton çekemedin ya. Tamamen kapattık Drift ESC'si. Tam kapatırsak pati atıyor da başarısız oldu. Araba geldiği hızdan daha hızlı bir şekilde aşağı indi. Kango üzdün beni. Kango'dan daha iyi bir performans bekliyordum açıkçası. En azından 2 tonu çıkarmasını isterdim. Yani. Şöyle şuraya koyalım. Vallahi Kango hiç yakışmadı sana. İndir. Kango'yu şöyle itelim. Şurada kalsın bu Kango. Ve bol bol Peugeot partner isteyen Muhammed'e buradan öncelikle selam olsun. Partneri bulamadık. Kusura bakmasın, ne yapacağız? Onun yerine Beeper bulduk. Beeper yapacağız. Beeper'ın çekiş gücüyle başlayalım. Önce 2 ton. Şöyle 2 ton da eğer çekerse sonra 3 tonu deneyeceğim. 2 tonu eğer harbiden çekerse şurada sonra 3 ton deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada Transit yani en sonunda ama Transit'in gücü de yani hepsinden daha iyiymiş. Onu söyleyeyim. Ducato 4x4 ama bu kadar güçlü değil. Hadi bakalım Beeper. Hafiften pati atıyor. Sen de mi be? Sen ciddi olamazsın. Daha çok erken.
Yapma lan. Daha hiçbir tane. Hayır, ilk iki araç çöp çıktı. Bu içeriğin devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, tamam mı? Bir de hangi aracı deneyeyim onu söyleyeyim. Mesela SUV araçları deneyeyim mi? Ondan sonra sedanları deneyelim mi? Hangi sedan aracı deneyeyim? Onu da yazarsanız sevinirim. Mesela BMW'nin tüm araçlarını deneyebiliriz yani burada. Ondan sonra Audi'nin ayrıyeten quattro teknolojisi iyidir falan hesabı. Yalnız şaka maka Bipper da başarısız oldu. 2'de 0. 2 tonu çıkaramadılar şu anda bak. 2 ton. Fazla ağır bir şey değil yani. Şöyle kaybedenleri şöyle koyalım. Bipper. Seviyorum Muhammed, selam olsun sana. Bir de çözüm ekibimize selam olsun. Geçen gün konuşuyorduk Discord'da işte. Bu arada Discord'uma gelin arkadaşlar, açıklamada linki var. Çok güzel genel sohbette sohbet ediyoruz. Gelip siz de sohbet edin. Güzel bir ortamımız var. Sıcak bir ortamımız var. Bekleriz yani. Biraz daha büyük bir ticari araç olan Vito ile devam edeceğim. Eğer araç yetersiz kalırsa birkaç tane daha çıkaracağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar çıkardım. Çünkü daha fazla araç çıkardığımda oyun kasmaya başlıyordu. Yalnız var ya, Vito beni korkutuyor. Geçen gün hatırlarsanız bir tane uzun yol videosu da paylaşmıştım. Orada çok başarısızdı. Da çıkıyor be. Pati atmadan çıkıyor. Yavaşladı iyice ama. Hafiften çapraz yapsam çıkacak bak. Şöyle yükü azaltıyorsun böyle bak. Merkez kaç kuvvet derler buna. Bak hızlanacak biraz daha. Vallahi çıktı. Haydi. Çıkar. Her türlü çıkar. En üste kadar çıkacağım. Bırakacağım burada. Ya da en üstte değil. Buraya kadar çıkalım yeter. 2 ton başarılı. Şurası neymiş ya, merak ettim. Bak ben burayı ilk defa gördüm. Şuraya bir gireceğim ya, merak ettim. Şu yükle beraber gireceğim hatta. Gel bakayım yük. 2 tonla şuraya bir bakalım neymiş burası. Ha, bir şey değilmiş. Şurada el freni çekmemiz yok mu? El freni çektirmedi. Arkadaki yük var ya, arka tekeri bir baskı yaptırıyor. Durdurmuyor. Bakalım aşağı inişi nasıl olacak. Sese bak ya. Çok kötü bir sesi var. Oyun sesi size geliyor mu bilmiyorum. Biraz daha of, şu ses var ya, çok kötü abi. Bu aracın sesi düşükmüş diye şöyle biraz daha açayım. Bir ton çünkü sesi düşük normal araçlara göre. Diğer araçlara göre. 2 ton başarılı. Vito 2 tonu çıkarır yani buradan. 3 ton deneyeceğim bir de şimdi. Bak frene bak, bak sese bak. Çok kötü. Kulak şey yapıyor. Ama duruyor mu? Duruyor.
Kalite ya. Vallahi Vito kalite. Bu Vito değil doğrusu. Viano diye geçiyor. Mercedes Viano. Biraz daha lüks olanıymış. Öyle diyorlar yorumlarda. Güzel. Vito başarılı, sevdim. 2 tonda başarılı. Şimdi 3 tonda deneyeceğim. Sonra bir ara veririz. Diğer araçları da deneriz. Oyun araçlarını falan deneriz. O güçlü arabalar var ya bu oyunun. Kendine has. Onları da bir deneriz ya. Merak etmiyor değilim yani. Şöyle yanaşalım. Hı. Dur. İndir. 3 tonumuzu alalım. 3 tonun da zaten arkası önü kalkmış. Çünkü arkaya yük bindirmişiz. Aslında onu bir düzeltsek mi ya? Böyle ağırlığı arkaya verirse olmaz ki bak. Bunlarda çok ses geliyor. Şöyle. Ha, bunları nasıl koyuyorsun diyenler olmuş. Bak şöyle göstereyim. F11'e basıyorsun arka, tamam mı? C'ye de basıyorsun. Oyun durduruyor. Sonra hafiften şöyle öne doğru çekelim şunu da. Şöyle. Ha. F11'e tek basıyorsun. Bak böyle oturtuyor onu. Bunlarda ses oluyor. Oha bak balata yandı, bak balata yandı bak. Tekerden çıkan şeye bak. Haydi bakayım. Tekere bak. Bir de benim sözümü yazana bak. Haydi bakayım ya, sözümüz artık ünlü oldu. Çıkacak mı? Sen ciddi olamazsın. Baskı balata yaka yaka çıkıyoruz. Eyvah. Aha balata yaktık. Titre titre. Bak bak balata yanıyor. Aa balata şişti. Şu anda siz görmüyorsunuz. Araç durumu var burada altta. Dur onu da göstereceğim size. Dur hemen göstereyim bakın. Burada bir araç uygulaması var. Şunu şöyle çıkarayım üstte. Bak balata yerine bakın. Hatta büyüteyim biraz da. Bak bak balata da yanıp yanıp sönüyor. Fren balatası o. Ama çok yavaş geri de gitmiyor. Fren basılı kaldı. Ne ileri ne geri gidiyor şu anda. Haydi. Harbiden hiç gitmiyor. Bir hareket etmiyor. Lan bir ya ileri git ya geri git. Dön ya da. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Önden biraz destek vereyim diyeceğim de bu sefer teker patlayacak. Lan gelsene be. Buraya oturdu ya, ondan dönmüyordur. Şöyle biraz Herkül modumuzdan destek çıkaralım. Teker iyice boşa çıktı çünkü taş arkaya gitti. Bu yüzden yükü arkaya verdi. Şöyle yavaş yavaş inelim. Ama hızlı gelsek sanki çıkacak be. Ha, biraz devrili alsa. Deneyelim mi? Deneyelim ya. İçimize kalacağını deneyelim. Araba gitmiyor lan. Şuna bak nasıl yamuluyor.
Dur biraz hızlı geleceğim şimdi. Deneyeceğim ya. Çıkar bu. Güveniyorum ben buna. Vito'sun sen ya. Mercedes'sin her şeyden önce. Araba hızlanmıyor ki. Yalnız arkadaki römorkün tekerleklere bak. Havasıymış. Dur şunu bir daha ben bir öne getireyim de. Taşıyayım biraz öne. Hayda bak. Öne geldi. Geldiği için şey yapmıyor. Arkaya gittiği için. Hah. Şöyle yapalım. Hı. Görünsün şöyle. Üf, tüm yük arkaya bindi. Arabanın aşağı indi arkası. Lan çok güzel bir görüntü de. Araba gidecek mi? Lan balataya bak nasıl yanıyor. Bu video Eren Nalbant'a falan da selam olsun, tamam bak. Muhammed, Eren, Ahmet. Bu spam yazan var ya yorumlarda bol bol. Ahmet'e. Ondan sonra bizim çözüm ekibine Emirhan, Ömer, Metehan. Hepsine selam olsun. 3 ton çıkaramadı aga. Umduğum dağlara karlar yağdı. Git bakayım geri geri gir. Yalnız bu geri geri de gitmiyor artık araba. İyice gitti. Vallahi arabayı iyice bozduk galiba ya. Yük fazla ağır geldi. Lan motor da bozulmuyor. Geri de gitmiyor artık. Git lan. Bak şu an dip gaz yapıyorum. Ya şimdi büyük ihtimal çok inanmayacak ama şu an dip gaz ya. Heh, şöyle yerine koyalım. İndirelim, araba bir kendine gelsin. <laughs> Arabanın ne gücü kalmış ne bir şey be. Oğlum çok kötü be. Yalnız bu etkinlik hoşuma gitti ya. İnşallah sizin de hoşunuza gider de bunun devamını çekeriz. Benim çok hoşuma gitti çünkü. İn. Dur lan inme. Sen istop et. Senin ses geliyor sonra senden. Ses bak bak bak, balatadan çıkan şeye bak. Dumana çık bak. Oha. Bu bayağı iyi. Kapağı da neyle çekeceğiz belli oldu. Vito ile de Ducato ile çekeriz. Ducato'nun arkasına yük koyarım. Çaktırma neyse, bu güzel. Yaparız bir şeyler. Çalıştır Ducato. 4x4. Önce 2 çeker. Çünkü diğer araçta 2 çeker olduğu için 2 çekerle bir deneyeceğiz. Olmazsa sonra güçlü çıkarsa yaparız bir şeyler Ducato. Ya da Ducato en sona mı bıraksak ya? Dur Ducato en sona bırakalım. 2 teker falan yaparız. Olmadı 4 çekeri çıkarırız. Bunları hepsini çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Aslında en güçlüsü Transit de. O da işte hani sanki bilmiyormuşum gibi davranıyor. Bak bak bak, kral bak, krala bak şimdi. Full yanlayarak çıkaracağız be. Gel bakayım. 2 ton. 2 ton ağırlığı aldık.
2 ton hiç umursamıyor arabaya. Kalite. Transit ya. İşte bu. Güç. Şuraya gireceğim. Yine aynı yerde döneceğim. 3 ton almaya gideriz. Hiç umursamadı be. Bu araç zaten hani normalde güçlü bir araç olduğu için. Bunun arkası falan kasalı versiyonu olsa kasası içine doldururuz bu yükleri. İşte kasalı versiyonu yok. Bakalım çıktığı gibi frenleyebilecek mi de. Frenlemesi de önemli. Frenliyor. El freni çeksek. Aa, şeyi kırdık bak bak. Alta bak nasıl oynuyor bak şimdi. Şeyleri kırmışım. Makasları kırıldı arabanın. 2 ton hiç umursamadan çıkarttı. Helal olsun. Şöyle yanaşalım hemen. Lan yavaş yavaş. Yük arka diye arabayı çok pis savuruyor ama. 3 tonda sıra. 2 tonda başarılısın Transit. Sana yakışanı yaptın. Bakın 3 tonda ne yapacaksın? Vito gibi yapma da başımıza. Oha. Hareket etmiyor lan kasası. Hadi bakalım. Devir aldı. Yapma be. Vallahi kaldı. Acaba yükün yerinden dolayı mı ya? Bir dakika. Biraz daha geriye götüreceğim yükü. Şöyle ortalayayım taşa. Meraktır yani. Yükün konumundan olabilir mi acaba? Bakalım. Ha, bu sefer pati atıyor, çıkartmıyor. Yükü arkaya veriyor çünkü. Olabilir. Geriye öyle taşıyalım. Şöyle ön tekene bırakalım. Bir daha deneyeceğim. Oha. Kilitlendi kaldı bir araba. Geri gidiyor mu? Anlamıyorum. Bu arabada bu Dorse buradan niye ayrılmıyor? Bak. Vito'da da geldi buraya yanaştı. Orada kaldı. Şöyle döndürelim arabayı. Dorse eğim vermiş ama. Acaba tekerlekle dönüyor mu? Ne ileri ne geri gidiyor artık. Hiç umursamıyor, çıkmıyor. İmkansız diyor.
Lan burada da kalma yani. Transit sana övdüm ben seni o kadar ya. En güçlü sensin dedim. Lan sen niye kalıyorsun? Aa. Tekerini kırdık. Bu işte bir terslik var ya. Bu kadar da kötü olmaması lazım. Dur lan şurada dön bakayım. Tur at bakayım şurada. Eyvah ki eyvah. Arkadaki yükü unutaraktan. Bir dakika yük in bakayım. Tekerler dönüyor mu bu araba şeyin? Dönüyor çok rahat bir şekilde. Demek ki taşın ağırlığı harbiden. Eyvah. Yanlış tuşa bastım. F11'e basacağım ama F8'e falan bastım. Öyle istediğin yerde ışınlanıyor bu sefer. Geri koyalım da. Daha Ducato'yu deneyeceğiz. Ducato 4x4'üm var. Ondan sonra birkaç tane daha özelliğim. Bakalım nasıl bir sonuç vereceksin sen bize. Senden hepsini taşımanı bekliyoruz. Ducato. Her zaman en sevdiğin, en umursadığın araba seni yolda bırakır ya. Bakalım ne yapacak. Aga araba resmen odaklan kaldı burada. Ne oldu? İleri geri de gitmiyor. Bu nasıl bir yük sevdasıdır aga? Bir dakika. G falan var. Bunlar ne oluyor? Gerçek merkez değişimi kapalı. Allah Allah. O kapıyı açıp kapatıyor. G ne yarıyor? Bir dakika lan. Araba mı kalktı mı havaya? Ha, bu kalkıyormuş lan. Ben diyorum niye gitmiyor? Yani şey yapmıyor. Lan yanlış şeye gittik be. İn. Transit tüh sana. Vallahi hiç yakıştıramadım Transit sana. Hadi normalde gitmiyorsun da. Abi buradan da git yani bir zahmet ya. Bu kadar da yapma. Gel yanaştıralım seni. Bırak Transit. Bırak git sen de kaybedenler kulübüne. Ha, tamponu orada bırak git. Şöyle yanaşalım. Resmen şey. Şöyle gidelim. Onu da orada bıraktık ya. Dur onu geri bindirelim şimdi. Sırada Ducato abimiz var. Ducato 4x4 olma özelliğiyle aralarında en başarılı olacak diye tahmin ettiğimiz bir araç. Çünkü şey falan da var yani bunun motoru falan birkaç özelliği de olduğu için umuyoruz ki güzel bir sonuç verecek bize inşallah.
Oho, bayağı kastı. Şöyle onu koyalım geri yükünü. İlk 2 tonumuzu alalım. Deneyelim. Adettendir. Her türlü çıkaracağını biliyorum. 2 tonda. Hani şey bile açmıyorum. 4x4'ü falan almıyorum. Haçta. Şöyle yavaş yavaş çıkarsın. Ducato'muz tabi yani candır yani. Diyoruz da Transit daha iyi çıkardı. Bir dakika. L'yi aldım. Ufaktan pati atıyor. Sen ciddi olamazsın. Zorlandı be. 4x4'te tabi yani bir zahmet çıkartsın. H 4x4'te. Yani bayağı zorlandı. Bu 3 tonu çıkartamaz bak şimdiden söyleyeyim size. Güveniyordum. Açıkçası. Transit'i denedim daha önce yani oyuna girmeden önce acaba çıkar mı diye hiçbiri diye. Transit 2 ton çok rahat bir şekilde çıkardı. Dedim ki o çıkardıysa bunlar da çıkarır diye düşünüyordum. Ama güvendiğim dağlar karlar yağdı. Vallahi 2 tonda zorlandın Transit. Bakalım 3 tonda ne yapacağım? Ya ümidi kestim ya. Bunda böyleysen öbüründe de aynısı olursun. Bunda zorlandın yani sen. Çok zorlandın yani. Beklemiyordum böyle bir zorlanmayı. Daha 4 tonu görebilen araba yok. Onları büyük ihtimal SUV'larda falan ancak 4 tonu göreceğiz. Bak bu da çıkmıyor şu anda yukarı doğru. Zorlanıyor. Ama bu gene de hızlanıyor. Hadi bakalım. 4x4'te H'ta gidiyoruz. Arka teker patiye vurursa patiye vurmadı. Demek ki şey yok. Ağırlık arkada değil. E L'de çıkıyor. Hatta çok rahat çıkıyor. Yani rahat demeyeyim de çıkmaya çıkıyor. Tamam. Çıkacak belli. Hızlanıyor hatta. Dedim şeyde deneyelim bir de. 3 tonda da hızlıca 4 tonda deneyeceğim. Sonra da videoyu bitiririz. Son araç. Aa tekeri falan patladı. Şu. Aga üstüne kondu. Aldı götürsün şöyle. Tamam. Bunu bakalım. Hızlıca şu 4 ton deneyeceğim. Dakika 21 oldu. Fazla uzun atmıyorum. Sıkılıp çıkmayın diye arkadaşlar. Çünkü ideal diyordunuz. Bir videoda sordum kaç dakikalık videolar çekin diye. Ortalama 20 dakika dediniz. Ben de ona göre 20 dakikayı geçmemeye çalışıyorum. 4 ton var hiçbir şekilde çıkmaz burada ama şu anda. Bak bitti gücü.
Sen ciddi misin? Sağ sol yapalım. Ducato titriyor. Önüne bak, önüne nasıl titriyor. Araba titriyor. Çıkacak be. Helal olsun sana Ducato, vallahi var ya. Bitti. Arabanın gücü bitti. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence çok güzel bir video oldu. Hani değişik bir içerik oldu. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen belirtin bana. Ben çekmekten çok zevk aldım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.